Of course.
Bu arada YouTube'dan izleyen arkadaş, ben ikimizi çekmem için böyle aşağı eğilmem gerekiyor.
Hi everyone.
Really? It's turning back!
He makes uh the rose.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Şu an Chiang Mai şehrindeyim. Bir önceki videoda muhtemelen Bangkok'tan Chiang Mai'ye geldik otobüsle. Yanımda Caroline var. Şimdi birlikte ne yaptık? Motor kiraladık. Sonra motorla şimdi yolda durduk aslında. Niye durduk? Çünkü bizi polis <laughs> yakaladı arkadaşlar. Polis yakaladı ve benim international ehliyetim yok. Dolayısıyla bize beş yüz baht bir ceza yazdı. Fakat buradan da bir bilgi vermiş olayım. Eğer beş yüz baht ceza yerseniz sonrasında tam üç gün boyunca bu sizin geçici ehliyetiniz sayılıyor. Her neyse, şimdi biz nereye gidiyoruz? Motorla Doi Suthep'e gidiyoruz. Doi Suthep gerçekten buranın çok popüler e, bir şey dağı aslında. Dağın üstünde bir tapınak var ve onun e, muhtemelen yirmi dakika uzaklığında da e, bir tane köy var. Caroline'le beraber oraya gideceğiz. Şimdi burada durduk hem videoyu başlatmak için hem polisin <laughs> şokunu atlatmak için e, hem de belki biraz yemek yeriz. Ve size biraz burayı sağa sola göstermek istiyorum aslında. Çünkü burası gerçekten çok güzel. Mesela bunu biraz önce gerçek sandım. Sessiz olalım biraz. Şunu biraz önce gerçek sandım arkadaşlar. Ee, bu sanırım bal mumu gibi bir şeyden yapılmış. Ee, şöyle de göstereyim. Böyle aa, heykellere saygı göstermek için aslında bunu yapıyorlar. Ee, ben başlarda taptıklarını düşünüyordum aslında ama e, bunu saygı göstermek için yaptıklarını öğrendim. Şöyle sağı solu biraz göstereyim. Ondan sonra e, biz motora bineceğiz. Motora bineceğiz ve dağa çıkacağız. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Saçlarım sanki duştan çıkmış gibi. Sebebi kaskla alakalı. Kask takmaktan saçlarım su gibi oldu. Bu motoru kiraladık. Biraz sonra motoru da göstereceğim. Ne kadara kiraladım, kaç para verdim, nasıl kiraladım, neler yaptım hepsini göstereceğim. Bu arada bir bilgi vereyim. Burada böyle çiçek satıyorlar. Çiçek ve bir şeyler satıyorlar ve buradan bu çiçekleri satın alıp Buda'nın önüne koyuyorlar. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi soracağım. Bunları ben ne olduğunu biliyordum. Fakat belki yani yanlış biliyorum diye soracağım.
Yes, the flower the flower for uh, him Uh, he name is uh Kuba Sivichai.
Yeah.
He makes uh the road from here to Doi Suthep. Yes, the power for him uh, um make you a wish everything you want.
Okay, thank you. Kapın kap.
ขอบคุณค่ะ
Buda'ya sunuyorlar. Ve ayrıca çok çok garip bir bilgi vereceğim size. Tayland'da insanlar, biraz önce gösterdiğim o kağıtlar vardı ya, bunlar bir sayısal loto gibi, lottery. Yani e, burada sayısal loto satıyorlar ve, ve insanlar karşıda Buda'ya gidiyorlar, dua ediyorlar ve onlardan sayıları istiyorlar. Ondan sonra sayıları Buda verdikten sonra gidiyorlar oradan sayısal loto satın alıyorlar. Ee, işte bir umuttur. <laughs> Bir umuttur yaşamak. Sebzeli fried rice söyledim. Um, tadını çok sevdiğimden değil ama sabah sabah et yemek istemedim. Ya aslında sabah dediğim biraz öğlen oldu ama böyle bir şey söyledim. Caroline de yumurta ve pirinç söyledi. Ya pirincin üzerinde yumurta var yani, pilav gibi. Even with salt actually. Cruiser. Arkadaşlar şimdi motorla burada durduk. Niye gülüyoruz? Çünkü ben ikimizi çekmem için böyle aşağı eğilmem gerekiyor. Carolin'i gösteremiyorum o yüzden. Şimdi böyle bir yerde durduk. Burada niye durduk? Çünkü size şunu göstereceğim. Ee, şurada merdivenler var bakın.
Şurada merdivenler var. Chiang Mai'nin merkezinden, Zoo Park'tan, <laughs> oradan da bir şeyler söylüyorlar. Zoo Park'tan bu kırmızı kamyonetlere binerseniz buraya kadar çıkabilirsiniz. Buradan devamını isterseniz devamına da çıkabilirsiniz. Ama eğer derseniz ki ben buraya kadar geleceğim ve sonrasında buradaki merdivenlerden çıkacağım. Toplamda üç yüz altmış basamak çıkman lazım. üç yüz altmış basamak çıkarsan Doi Suthep'e ulaşıyorsun. Bazı insanlar buradan merdivenlerle çıkıyor. Ee, burada ayrıca bir tane daha tapınak var. Buradaki tapınağa da girip e, tapınağı gezebilirsiniz. Yani tabii yol üzerinde bir sürü tapınak var. Asıl Doi Suthep'e gittiğimiz için şu an buradaki tapınağa girmiyorum. Şöyle etrafı göstereceğim ve devam edeceğim. Size bu basamakları anlatmak için durdum. Ve aynı zamanda burada böyle hediyelik eşya, e, restoranlar falan her şeyi bulabilirsiniz açıkçası. Ve hava gerçekten çok güzel burada. Normalde Tayland'ın merkezi, Tayland'ın merkezi normalde e, kırk derece hissedilen. Ama şu an burası muhtemelen yirmi sekiz falan. yirmi sekiz bile serin gelmeye başladı artık. Çünkü gerçekten bayağı sıcak. <laughs> Şimdi yol üzerinde bir yerde durduk. Seyir tepesi burası. Ama gerçekten çok güzel bir manzara var. Size de göstermek istiyorum. Bakın bayağı yükseğe çıktık bu arada motorla. Bu Doi Suthep'teki tapınaktan önce e, böyle bir köye geldik. Bu köyü gezeceğiz şimdi. Köy bayağı gerçekten otantik bir Tayland köyü. Yani gerçekten e, böyle ya Tayland kültürünü, bu köy kültürünü tam görebileceğimiz bir yer. Burası okulmuş arkadaşlar. Ya arkadaşlar buraya şimdi girerken ne olduğunu bilmiyorum. Caroline biliyor. Şey yirmi e, şey yirmi baht veriyoruz. yirmi baht. Thanks.
Ticket.
Hı.
Vallahi arkadaşlar, şu an şuradan bile bana bayağı güzel geldi burası bak. Şuradan gireceğiz şimdi. Böyle yürüyeceğiz. Burada çiçekler var. Böyle yani çiçeklerle dolu bir yol işte. Tuhaf tuhaf ağaçlar var. Şelale sesi duyuyorum. Bayağı güzele benziyor şimdi. Bakalım nasıl. Şelalenin sesi geliyor. Kendisini henüz görmüyorum ama sanırım burada. Harbiden güzel bir yerdeyiz. Yani şu an size buranın havasını nasıl anlatırım bilmiyorum ama harbiden çok güzel bir yerdeyiz. Bak, bayağı güzel. Vallahi şurada bir merdiven var ama nereye çıkıyor bilmiyorum. Aha bak, buradaki merdivenden çıkıyorsun. Şurada bir şey yapmışlar, kulübe gibi. Çıkıp bakalım mı oraya? Ha bak burada masa. Oğlum bu ne lan? Videonun başından beri Caroline'le alakalı konuşuyoruz. Caroline'i görüyorsunuz ama kim olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi Caroline'e soralım. Caroline kimdir? Ee, Tayland'da ne yapıyor? Ya daha önce ne yapıyordu? Bundan sonra ne yapacak? Ondan sonra ne zamandır gezgin? İşte cevabını vermiş olduk ama bir Caroline'e soralım. Can you introduce yourself to us?
Yeah, of course. Hi, everyone. My name is Caroline. I'm from Germany. I'm thirty-six years old. Um, I'm traveling for a bit over one year now. Uh, most likely, I travel in Asia, but the summer I spent in Europe also to visit home a little bit and stuff like this. Um, so basically, uh, how I started traveling is most likely for now, I saved some money before. So I worked a corporate job, like, yeah, <laughs> most of us, I guess. And um, yeah, I saved uh, quite a bit of money and uh, yeah, I had a good position to not have to work yet during my travels. So uh, of course I'm on a budget, but yeah, you can see it's uh, kind of doable in the beginning. So um, yeah, I came from Denmark to Thailand now, and next gonna be Korea.
I'm gonna stay here in Thailand till end of October. And basically now is the time I really have to figure out how to earn money, of course. Um, yeah, and that's why I'm here. I've been here three years ago as well before, so I kinda knew the place, so I'm not really distracted or too much distracted right now, so I can focus on what I wanna do. So yeah, yeah, as you can see, um, you don't have to figure everything out at the beginning. Um, of course, you need a little bit of base, like money-wise, um, to, to start your travel. Uh, but in general, maybe have some ideas as well, as I have too. Uh, but it's a bit like a try and error sometimes. So, um, yeah, just, uh, at one point, uh, you, I think you just have to jump and really make the decision now and not like, ah, uh, maybe next year, maybe next month, maybe next week, I don't know. Um, yeah, so that's me. <laughs>
Arkadaşlar böyle köyün içinde bir yerde oturduk. Ee, bir üst kata çıktık. Caroline Thai tea söyledi. Ben çok susadığım için su aldım bir tane ama manzara güzel. Burada oturuyoruz böyle. Böyle bir Thai tea geldi. Thank you bro. Buradaki Thai tea'nin biraz rengi biraz açık gibi sanki. It's, it's not dark like you buy um, you buy somewhere McNut something.
Ah, no, maybe that's the, no, that's the powder, I guess.
It's not dark like that. Uh, yeah.
Because in McNuts they make it really with the tea, I guess. And here it's just the powder.
Yeah, I can taste. Yeah, I can taste the tea.
Yeah. I'll take a picture as well.
Şimdi köyden çıkıyoruz. Motora bineceğiz ve Doi Suthep Dağı'ndaki tapınağa gideceğiz. Saat beş buçukta falan kapanıyor diye biliyorum. Ee, şu anda saat dört, işte bir buçuk saatimiz var. Kasklar yerine duruyor mu? Duruyor. Hiçbir şey <laughs> çalınmamış, her şey yerinde duruyor. Kask da burada. Şimdi bineceğiz, gideceğiz. Bu motoru Tayland'da nasıl kiralayabilirsiniz falan. Bunları muhtemelen diğer videoda anlatacağım. Ee, bu arada buraya gelirken, yani motoru aldıktan on beş dakika sonra ceza yedim. Hepsini anlatacağım. Wow! What is here? Arkadaşlar şimdi şey teleferik gibi bir şeyle, ya teleferik değil de telesiyejle yukarı çıkacağız buradan. Yani ee, bu şey tapınağa çıkacağız.
Buraya şimdi bize elli baht verdik. elli baht. Böyle bir yere çıktık şimdi. Bakalım neymiş burası. Fotoğraflarda bir sürü şeyler gördüm ama burayı hiç görmedim. Hatta ben teleferikle ya da bu şey, çıktığımız şeyle çıkılacağını da tam bilmiyordum. Motorla önce bir yukarı çıktık. Bir yirmi <laughs> dakika falan. Sonra fark ettik ki motorla çıkılmıyormuş. Yani motorla başka bir yere gidiliyormuş. Aha. Burada yine bağış kutusu. Tüm tapınaklarda olduğu gibi bağış kutusu var. Şurada bırakabilirsin insanların bıraktığı gibi. Çünkü tapınağa ayakkabıyla girilmiyor. Tayland'ın kralının fotoğrafı var yine burada. Her yerde abi, her yere koymuş. Arkadaşlar buraya şortla, e, ayakkabıyla girilmiyor. Şortla girilmediği için bakın burada nasıl girilmeyeceği yazıyor. Buradan şu bezlerden alıp e, sarmanız gerekiyor, ba- sarmanız gerekiyor bacaklarınıza.
Wow. Ama gerçekten güzel görünüyor bak. Bak kimsenin ayakkabısı yok.
Masz pełno ludzi za tobą. Masz od cholery ludzi za tobą. To się nie da, żebyś ten miała za.
Oğlum çok güzel lan her yer. Bunlar altın mı acaba? Bunlar altın mı, altın kaplama mı yoksa bu renge boyanmış mı yaldızlı boyalarla?
又摸起来，又摸起来，我说这。
Tutaj święcą, dwóch jest, przywiązują.
Aha.
No. A ten y, mnich to facetów, a ten...
Chcemy też? Dobra, nie chcesz.
Ja nie chcę żadnego błogosławieństwa.
A może na szczęście, Krzychu?
Widzisz, domek tych szczęścia to tutaj się nałożyłem, że na pewno.
İçeride adam oturuyordu bir tane. Keşişi gördünüz mü?